Merhabalar sevgili YouTuber izleyicilerim. Evet, çok güzel bir günde. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler diliyorum. Yine bir akşam güneşi batırırken sizler için bakın şu doğa harikası. Gerçekten yerleri gezmeye devam ediyorum. Ve baktıkça da bir kez daha şükrediyorum ki gerçekten biz cennet ülkemizde yaşıyoruz. Şuradan manzaraya baktığımda bakın Karadeniz'in ne kadar güzel şu fındık tarlaları aşağıda görüyorsunuz ve karşıda harika bir köyler, manzaralar. Uf, burada zaten e, sabahları kalktığınızda e, o aldığınız oksijen, o aldığınız havayla zaten siz yani çok e, sağlıklı uyanacağınızdan eminim. Ben de şimdi buraları gezdim. Bakıyorum gerçekten burada yurt dışında yaşayan e, çoğu e, halkımızın burada demeyelim yani çoğu yurt dışında yaşıyor. Ama geldiklerinde görüyorum çok güzel memleketine sahip çıkıyorlar. Bakın yemyeşil köyleri karşıda ve bu köylerinde o kadar güzel evlerini yapıyorlar ki değerlerini de çok güzel biliyorlar. Bizler de bu yeşilliğe, bu doğa harikasına gerçekten sahip çıkmalıyız. Özellikle son günlerde çıkan bu e, yangınlarda ben artık çok moralim bozuluyor. Yani duyarlı davranmamız gerekiyor. Elimizden geldiğince dikkat etmemiz gerekiyor. Yazın bakın çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ağaçlar, bu yeşillik, bu harika bir daha elimize geçmeyecek. Bir daha bulamayacağız. Onun için şimdiden sizlere buradan Karadeniz'den sesleniyorum. Harika, bakın doğa harikası içerisinde. Lütfen şu harikaya, doğa, tabiata sahip çıkalım. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.